Merhaba arkadaşlar ve sevgili çocuklar. Ben eğitmen Hasan Tosun, Köpek Eğitim Enstitüsü'ne hoş geldiniz. Arkadaşlar, öncelikle böyle bir video çekmeye gereği duydum. Çünkü son zamanlarda en çok aldığım soru şu. Hocam, biz kendi köpeğimizi kendimiz eğitebilir miyiz? Hocam, online eğitim olur mu? Yapabilir miyiz? Becerebilir miyiz? Biz daha önce hiç köpek eğitmedik. Bizim daha önce hiç köpeğimiz olmadı. Biz ilk kez köpek sahibi oluyoruz. Uzaktan bu iş nasıl olacak? Bu sorular çok gelmeye başladı arkadaşlar. O yüzden bu videoyu çekme gereği duydum. Arkadaşlar, öncelikle online eğitimin gücüne inanın. Çünkü karşınızda online eğitim almış hiçbir hocadan, hiçbir öğretmenden ben birebir eğitim almadım arkadaşlar. Ben 46 yaşındayım. 44 yaşında bu işe başladım. 2 yıldır bu işin içerisindeyim. Ve şöyle bir Instagram sayfama baktığınızda Mit 6,5 aylık bir köpek, 3 aylıkken bana geldi. Sadece 3,5 ay çalıştık. 3,5 ayda MIT ile neler başardığımıza bir bakarsanız arkadaşlar, pek çok eğitimin Türkiye'de hatta olmadığını, o show eğitiminin Türkiye'de olmadığını, Türkiye'de ilk defa yapıldığını görürsünüz. Şimdi arkadaşlar, ben bu eğitimlerin hepsini online aldım. Ben de sizin gibi bir insanım. Ben sihirbaz değilim, büyücü değilim, köpeklere büyü yapmıyorum, sihir de yapmıyorum. İşte köpeğe işte elimde bir sihirli değnek, çekmeden yürü, işte yuvana git, ısırma, havlama, otur, yat, kalk, sürün. Bunları sihirle yapmıyoruz arkadaşlar. Ben de sizin gibi bir insanım. Doğuştan eğitmen olarak doğmadım. Sadece doğru metot ve doğru teknikleri kullanarak bunu yaptım. Bunları da ben öğrendim. Online olarak öğrendim. Mesela şov eğitimini branşında konusunda en iyi öğretmenler, en iyi hocalar kimse ben onları buldum. Dünyanın her tarafında araştırdım, buldum. Onlarla iletişime geçtim. Onlardan online ders aldım. Onlar bana özel videolar çektiler. İngilizce olarak bana attılar. Ben o İngilizce videoları, çünkü ben arkadaşlar İngilizce bilmiyorum. İngilizce, ben Almanca biliyorum mesela. İngilizcenin iyisini bilmiyorum yes dışında. Sadece yes kelimesi dışında ben İngilizce bilmiyorum. Bakın, burası önemli. Ben hiç İngilizce bilmiyorum. Amerika'daki o eğitim videosunu benim için hazırlayan hoca da tek kelime Türkçe bilmiyor. Düşünün, Türkçe bilmeyen bir hoca, İngilizce bilmeyen bir öğrenci ve biz online, arada kilometrelerce, saatlerce yol var. Ben online ders aldım. Onun attığı İngilizce videoyu tercüman aracılığıyla Türkçe'ye çevirttirdim. Videolara bakarak, anlayarak, izleyerek, uygulayarak kendi kendimi eğittim. Ve ben bu duruma geldim arkadaşlar. Siz neden gelmeyesiniz?
Siz de insansınız, ben de insanım. Ve ben bu eğitimleri online aldım zaten. Ve siz benden daha şanslısınız. Niye? Size İngilizce ya da Fransızca ya da İtalyanca ya Fince, Çince video gelmeyecek. Siz videoları tamamen Türkçe olarak izleyeceksiniz. Ve ben her ülkeden aldığım tecrübeyi ben hepsini birleştirdim, harmanladım. Tek bir şey ortaya çıkardım. Ve 8 yaşında bir çocuğun anlayacağı dilde bu videoları çektim. Yani 8 yaşında bir çocuk, okuması yazması bilen herkes, fiziksel bir rahatsızlığı olmayan her insan bu videoları izlediğinde birinci videodan başlayıp da sırasıyla gittikten sonra ortasından sonundan başlamadığı sürece onu zaten belirtiyorum ben orada. Yani birinci videodan izlemeye başladığınızda sona doğru sıra sıra gittiğinizde köpeğinizi eğitememe şansınız yok arkadaşlar. Yani köpeğinizin ruhsal bir sıkıntısı, nasıl insanlarda da deliler oluyor, insanlara deli gömleği giyiyorlar, işte hastaneye yatıyorlar, kollarını bağlıyorlar. Köpeğiniz hasta değilse, sağlıklıysa, sizin de bir engeliniz yoksa köpeğinizi eğitememe şansınız yok arkadaşlar. O yüzden kendinize güvenin, kendinize inanın. Hiç zor bir şey değil. İnanılmaz kolay bir şey ve ayrıca çok eğlenceli bir şey. Burada hem eğitmenini öğreniyorsunuz, hem köpeğinizi eğitmesini öğretiyorsunuz, hem kendi köpeğinizi kendiniz eğitiyorsunuz. Arkadaşlar şimdi köpeğinizi ben eğitirim, makine gibi yaparım, size teslim ederim. Ama siz köpeğinizle nasıl davranacağınızı bilmediğiniz zaman köpeğiniz de abone olur. Yani sizin de eğitim almanız lazım. Her halükarda köpeğinizi ben eğitsem bile sizin de yanıma gelmeniz, benimle en az 3 gün 5 gün zaman geçirmeniz lazım. Yani atıyorum ben size bir makine verdim. Alın dedim, makine bu, perfect. Dünyanın en iyi makinesi bu. Ama siz o makineyi kullanmasını bilmiyorsunuz. Böyle bakarsınız, kurcalarsınız, edersiniz, makineyi bozarsınız. Yani ben köpeğinizi makine gibi süper eğitip size versem de siz o eğitimleri nasıl kullanacağınızı, köpeğinizi nasıl yöneteceğinizi bilmezseniz o eğitim hiçbir işe yaramaz arkadaşlar. O yüzden kendi köpeğinizi kendinize eğitirseniz bir, köpeğiniz size daha bağlı olur. Size karşı daha itaatkar olur. Size saygı duyar. Köpeğiniz kimin patron olduğunu öğrenir arkadaşlar. Köpeğinizle iyi bir bağ kurarsınız, iyi bir partner olursunuz. O yüzden kendi köpeğinizi kendinizin eğitmesi her zaman iyidir. Evet arkadaşlar, burada umarım ne demek istediğim anlaşılmıştır. Esen kalın, sevgiyle kalın. Derslerde görüşmek üzere.